Mezun Plus'tan uzun bir aradan sonra tekrardan herkese merhaba. Daha doğrusu bizim tabirimizle selam üniversitede arkadaşım. Öncelikle kısa bir açıklama yapmak istiyorum. Paradise videosu benden çok istediniz, yorumlarda da çok istediniz. Bununla ilgili Instagram'dan bile bir iki tane de olsa DM olarak atmışlığınız var. Fakat şu düşünce içerisindeyim. Bu Paradise videoları belli bir dozdan sonra artık gördüğüm kadarıyla veya öyle hissediyorum, bazı arkadaşlara zarar vermeye başladı. Onun için bu Paradise videosuna kısa bir ara vermek isterim. Tabii ki yine burada yine söz hakkı sizde. Dedikten sonra gelelim bugünkü video içeriğimize gelirsek. Aslında diğerlerine nazaran bir tık daha farklı diyebilirim. Çünkü iki tane hatta üç başlık altında sizlere birkaç bir şey söylemek istiyorum. Hazır daha döneme yeni girmişken söylemek istedim. Bu videoyu 3 kısma bölmek istedim. Bunların birincisi mezun kardeşlerim, ikincisi 2022 kardeşlerim ve üçüncü olarak da aslında hepimizin ortak buluşma noktası diyebilirim. İsterseniz bu küçük açıklamalardan sonra gelin videomuzun asıl konseptine geçelim. Öncelikle selamlar değerli mezun derttaşlarım. Derttaşım diyorum çünkü aynı şeyleri geçen sene ben de yaşadım. Şu anda nasıl böyle bir duygu karmaşası içerisinde olduğunuzu anlıyorum. Eğer sizin mezun olduğunuza karşın bir laf eden varsa, ne bileyim bunu böyle komşu çocuğu olabilir, yakınlarınızdaki arkadaşlarınız, çevreniz olabilir. Özellikle tercih sonuçları açıklandıktan sonra zaten sizin mezuna kalacağınız bellidir. Fakat bir de bunlar gelip işte şu üniversite şu üniversiteye gidiyorum dediklerinde kesinlikle ama kesinlikle umursamanızı tavsiye ederim. Çünkü umursayacağınız olan şeyler milletin neresi kazandığı değil, tabii ki de kendinizdir. Çünkü bu insanlar size bir faydası olmayan insanlardır. Sadece lafta delikanlıdır lafı var ya, işte bu insanlar böyledir. Onun haricinde kesinlikle şu vardır aklınızda. Artık ne kadar süredir hazırlanıyorsunuz? 5 sene mi, 4 sene mi, 3 sene mi, 1,5 ay mı, 2,5 sene mi, 1,5 sene mi? Fark etmez. Bu kadar süredir verdiğim emeklerin hepsi boşa gitti diye kesinlikle ama kesinlikle düşünmeyin. Bu YKS dediğimiz süreç dönem içerisine daha girmeden kendine bir söz vermeni istiyorum. Bulunduğun, yaşadığın, Çevrendeki insanlara karşı, hayatın bu zor dönemlerine karşı, zor yaşam şartlarına karşı, zor çevrene karşı, zorluklara karşı dimdik durarak hayallerinin veya her düşündüğünde kalp atışını hızlandıran o fikrine sahip çıkmanı istiyorum ve bunu hiçbir zaman yüzüstü bırakmamanı istiyorum. Yani kendine söz ver ve her türlü olana karşı ben yine fikirlerimin, düşüncelerimin ve hayallerimin arkasında olacağım diye bir söz vermeni istiyorum. Onlara sımsıkı bağlı kalmanı istiyorum. Bu dönem içerisindeki özellikle mezunsan birçok zorluk gelecektir karşına. Sonuçta hayat bu, acımasızdır. Her an karşına ne getireceği hiç belli değil. Bazen ders çalışır, gece çalışıyorsan özellikle ay ışının vurduğu ışığın altına ders çalışırken böyle bir yalnızlık hissine kapılacaksın veya canın sıkılacak, kitap falan göresin gelmeyecek bazı zamanlar veya bazı zamanlar denemeye oturacaksın. Tam Türkçeyi bitirdikten sonra kafan farklı yerlere gidecek, kafan dağılacak, bırakmak zorunda kalacaksın. Bazı dertleşmek isteyeceksin fakat dertleşemeyeceksin, içine atacaksın. Bunun gibi yaşayanlar varsa lütfen gelsin burada adam akıllı dertleşelim. Her türlü dert arkadaşınız olabilirim. İstediğiniz netler gelmeyecek bazı zamanlar. Bazı zamanlar istediğiniz netlerin 4-5 katı altında gelecek. Bunların hepsi benim başıma geldiği için sizlere böyle rahat bir şekilde söyleyebiliyorum. Fakat yine hiçbir zaman ama hiçbir zaman çalışma azminizde, düşüncelerinizden, fikirlerinizden, hayallerinizden ödün vermeyin. En ufak bir engel geldiğinde veya çok zor bir engel geldiğinde onu aşmak için bir çıkar yol aramayı kesinlikle tavsiye ediyorum. Şimdi istersen ikinci kısmı da izleyebilirsin, üçüncü kısmı da izleyebilirsin. Şimdilik sana veda etmek zorundayım. Görüşürüz Derttaş.